Hepinize merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün bizim evlilik yıldönümümüz. Daha doğrusu haftaya evlilik yıldönümümüz ama biz bir hafta öncesinden kutlayacağız. Çünkü Oğuz bugün izinli. Ee, benim gibi evde kutlamak isteyenler için e, hazırlayacağım birkaç meze var. Hem onları göstereceğim size hem de neler yapacağız onu göstereceğiz. Hazırsanız o zaman mezelerimize geçelim. Öncelikle yapacağım ilk meze mantar e, turşusu mezesi diyoruz biz. Mantarlarımı yıkadım güzelce. Saplarını da ve e, bu kısımlarını da doğrayacağım. Şöyle güzelce doğruyorum. Bunları çok ufak doğramayın çünkü zaten kaynayınca ufalıyor. Evet arkadaşlar, burada üç tane limon sıktım. Ee, benim dört yüz beş yüz gram kadar bir mantarım vardı. Siz tabii ne kadar ekşi seviyorsanız kendiniz bilirsiniz. O kadar sıkabilirsiniz. Şimdi bunu
Biz ekşiciyiz.
içine üstüne güzelce döküyoruz. Daha sonra burada sarımsaklı limonumuz vardı. Sarımsaklı sevdiğimiz için biz sarımsaklı limonu da döküyoruz. Daha sonra hemencik kaynaması için sıcak suyumuzu döküyoruz. Sıcak su biraz fazla olsun ki kaynadığında, bu zaten sulu bir meze olduğu için bizim işimiz öyle. Şimdi ocağa koyacağız, kaynatacağız, ondan sonra hazırlayacağız. Evet, mantarlarımız haşlana dursun arkadaşlar. Biz şimdi maalesef hazır çiğ köfte aldım çünkü çiğ köfte yapmasını bilmiyorum. Ama öğrenirsem söz size de yapacağım. Onu güzelce tabağa dizeceğim. Zaten hazır güzel bir şekilde koyacağım. Bunun bir numarası yok yani açıkçası. Ee, şimdi patlıcan mezemizde sıra. Yoğurdumuzu ezdim. İçine sarımsak doğruyorum. Güzel bir şekilde. Ben biraz iri doğruyorum çünkü dişe gelmesini seviyorum. Yani biz öyle tercih ediyoruz. İsteyenler rendeleyebilir. Ee, ben közlenmiş patlıcan aldım. Yoğurtla onu karıştıracağım arkadaşlar. Ee, içinde biber yok diye biber aldım. Ee, hemen közledim onu. Şimdi güzelce onu doğrayacağım. Ha, bir tane acı, bir tane tatlı biber koydum. Bu kadar yeter. Şöyle atıyorum içine. Şimdi patlıcanımı
Açamıyorum.
canımı içine atıyorum. Hepsini attım. Şimdi yoğurdumu güzel bir şekilde üstüne döküyorum. Kaşık alayım anneciğim, bir saniye. Sarımsaklı yoğurt, biber ve közlenmiş patlıcan mezesi. Şimdi tabağa alacağım. Süslemesini de size göstereceğim.
Tamam. Tabağa alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar koydum tabağa güzelce. Şimdi üstüne biraz zeytinyağı gezdiriyorum ben. Evet, mantar turşumuz da hazır arkadaşlar. Şimdi birazcık buzluğa atacağım çünkü çok sıcak, soğuması lazım. Arkadaşlar bunun hazırlığını çekmeyi unutmayın. Bunun bir numarası yok yani. Bildiğiniz zeytinyağında e, jülyen soğanları pul biberle beraber kavurdum. O kadar. Bunun başka bir numarası yok. Şu şekilde koydum. Yağını da döküyorum üstüne. Bu kadar. Hazırsanız masaya geçebiliriz. Hazırladım, aşağıya indim ki mangalın başında oynuyorlar. <laughs> O zaman ben de oynuyorum. <laughs> Mangalı bitirelim ama ne ateş dansı mı yapıyoruz? Allah'ım mangalımıza daha çok ateş ver. Arkadaşlar masamız şu şekilde hazır. Burada patlıcan salatamız, mezemiz. Burada yaptığım tarifteki e, neydi, mantar turşusu. Burada soğanlı meze.
Arkadaşlar şunu içmeyin.
Burada çiğ köfte.
Şunu içmenizi tavsiye etmem.
Yani bunu hiçbirinize tavsiye etmiyorlarmış. Afiyet olsun aşkım. Evlilik yıldönümü kutlu olsun. Arkadaşlar oturuyorduk güzel bir şekilde, hiç sıkıntı yok. <laughs> Size bir şey göstereceğim.
Bu geldi.
Özgür kafayı buldu ve haline bakın.
He?
<laughs> Esma Nur bunu görsün.
Esma Esma Nur diyor.
Kızım seni fındıkla fıstıkla mı ne aldı? Ne bunun adı, fındık mı?
Ana benim çocuğumu.
Bak gözleri mavi ya.
Kulağımı yalama.
Kıpkırmızı gözüküyor, belli olmuyor.
Bak.
Arkadaş gözleri niye gözükmüyor hayvan?
Gözleri çok güzel maşallah ya.
Kıpkırmızı sanki şeytan kaçtı köpeğin içine.
Hadi git bakalım.
<laughs> İstek üzerine Özgür.
Vereyim mi sesini?
Çok dik bu.
Ama sana şuradan çalayım.
Aşk bahçem.
Ver. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Ataşın aşkına, ateşin aşkına, yakma atamı. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Az değil mi?
Nasıldı?
Ben
<laughs> Şarkı sözlerini unuttuk.
verdim ben, gerisi sende.
Hı? Zülüf dökülmüşüze aman.
Meşürse
Hicaz. Derdinle geze geze.
Bazen bir tane burada.
Bıkmışım senin dünyandan.
Karlar yağdı değil mi?
Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma.
Hey be, nesin sen?
Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma.
Burası yazın değil miydi ya?
Hayır, o başka.
Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Bir daha. Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma.
Kırmızı buğday ayrılmıyor sizinden Mevlam versin güzelleri gencinden. Kim ayrılmış ben ayrılam eşimden, Mevlam Mevlam versin güzelleri gencinden.
Yine kandım.
Hayale aldandım, boşuna yandım. Senin ile
Benimsin sandım.
Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Mahir oldum gonca güle, şalın ince bele.
Acem Bir yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Derd ile bıraktın beni, derd ile bıraktın beni. Yaktın beni.
Gönül verme güzele.
Şarkı sözlerini unuttuk. <laughs> La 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 la. Unuttuk şarkı sözlerini.
Bass in your face.